Seyir Defteri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve en sonunda abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Sağ olsun Galatasaray sayesinde yine yattık arkadaşlar. Geri kalan maçlarımızdan sadece bir tanesi gelmedi Galatasaray haricinde, görüyorsunuz. Doğru kombinleri yapıp oynayan arkadaşlara tebrik ediyorum şimdiden. Bundan sonra benim kuponlarımda Galatasaray taraf bahisi görmeyeceksiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle göstereyim öbür yatan maçı da. 1.5 gol üstünden Gaziantep Başakşehir maçını yattık arkadaşlar. Öbür maçta da geri kalan hepsi geldi arkadaşlar. Bugün siz değerli takipçilerim için güzel maçlar seçtim arkadaşlar. Roma Udinese maçına 2.5 gol üstünden 1.51 gibi güzel bir oran vermiş arkadaşlar. Bilginiz olsun, değerlendirilebilir. Granada Real Sociedad maçı için 1.5 gol üstüne çok güzel bir oran vermiş iddaa. 1.30 gibi mükemmel bir oran. Gene değerlendirilebilir arkadaşlar. Alanyaspor Kasımpaşa maçında da 0-2 çifte şansla Kasımpaşa'nın yenilmeyeceği yönünde bir öngörüm var. Fenerbahçe hata yapmazsa 1.29 oranıyla güzel bir oranı var arkadaşlar. Kasa katlama kuponlarında değerlendirmek isteyen arkadaşlara duyurulur. Torino Lazio maçında da arkadaşlar 1.5 çifte şansla 1.0 1.5 gol üstüyle 1.17 güzel bir oran. Geri kalan maçlarım da şöyle arkadaşlar. Konya Trabzon maçının ilk yarısının 0 olacağı yönünde bir öngörüm var arkadaşlar. Konya bayağı bir içine kapanan kontra ataklarla ilerleyen bir takım görüntüsü içerisinde. İlk yarıda eşitliğin bozulmayacağını düşünüyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sampdoria Napoli maçında da 2.5 gol üstünün cazip oranıyla 1.55 geleceği yönünde içimde bir hissiyat var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu maçlarımı arkadaşlar her zaman söylediğim gibi ikili ve üçlü kombinasyonlar halinde oynuyorsunuz. Doğru kombinleri yapıp oynayan arkadaşlara da şimdiden bol şans diliyorum. Her zaman söylediğim gibi de tüm dostlara selam olsun diyorum. Kendinize dikkat edin.